TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, sezonun ilk hazırlık maçında karşılaştığı L A S K Linz'e üç iki mağlup olmuştu. Bu maçta bazı bireysel performanslar, taraftarları heyecanlandırsa da kadro çalışmaları kapsamında yeni gelişmeler yaşanıyor. Geçen sezonu Eyüpspor'da kiralık olarak geçiren Metehan Baltacı, L A S K ile oynanan hazırlık maçında attığı iki golle yıldızlaştı. yirmi bir yaşındaki stoper, bu performansıyla yeni sezonda savunma rotasyonuna rahatlıkla girebileceğini gösterdi. Okan Hoca da kamptaki diğer maçlarda Metehan'a daha fazla şans vermeye çalışacağını dile getirdi. Cimbom'un bu sezonki ilk transferi olan Michy Batshuayi, Avusturya kampının ilk günlerine damgasını vururken, L A S K Linz maçıyla da görücüye çıkmış oldu. Fenerbahçe'den bonservis bedelsiz transfer edilen Belçikalı santrfor, oyun içerisinde çok etkili olsa da gol fırsatlarından yararlanamadı. Ancak Batshuayi'nin isteği, gücü ve adaptasyonu, hocası Okan Buruk'un da yüzünü güldürmüş durumda. Tecrübeli çalıştırıcı, tecrübeli oyuncuyu Icardi'nin yedeği olarak değil, ön ikili de kullanmak üzere hazırladığını dile getirdi ve yeni sezonda dört dört iki oynatacağının sinyallerini verdi. Galatasaray'da sezon öncesi çalışmalardaki ve oynanan L A S K Linz maçındaki formuyla dikkat çeken Wilfried Zaha için ayrılık iddiaları sürüyor. İngiltere Premier Lig kulüplerinden West Ham United, geçtiğimiz günlerde Wilfried Zaha ile bir transfer görüşmesi yapmış, ancak taraflar anlaşma sağlayamamıştı. Ada basınına göre fil dişi sahilli futbolcu İngiltere'ye dönmeyi çok istiyor ve menajeriyle West Ham'a gönderdiği haberde, şartları yeniden masaya yatırma talebinde bulundu. West Ham ile Zaha'nın maaş konusunda anlaşması durumunda, Galatasaray'ın da bu transferden dokuz milyon euroluk bir bonservis beklentisinin olduğu, haberin detayları arasında yer alıyor. Geçen sezonu İsviçre'de kiralık olarak geçiren, ancak beklentilerin altında kalan Yusuf Demir, Galatasaray'a geri döndü ve kampa katıldı. altı milyon euroluk bir bonservis yatırımı yapılan yirmi bir yaşındaki oyuncu, L A S K Linz maçındaki etkili oyunuyla şaşırtıp Okan Buruk'tan övgü alsa da bu sezon yabancı statüsünde sayılacağı için kadroda düşünülmüyor. Galatasaray, genç futbolcuya kiralık gideceği ve yeterli süreyi alabileceği bir kulüp arıyor. Sarı Kırmızılılar, Yusuf'un bu kez Avrupa'da değil, Türkiye'de oynaması yönünde çalışmalar yapıyor. Son olarak Eyüpspor'un Yusuf'la bir görüşme yaptığı bildirildi.